Çok iyi. dört yüz doksan dokuz K, şaka gibi. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Pet Simulator oynuyoruz. Bu bilgisayar arkadaşım olmuş, şaka sizlerle gelecek. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun gibi gözüküyor. Hazırsanız o zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. Baya e, ben bu oyunu daha önceden oynamıştım diye hatırlıyorum. Şimdi burada ooo <laughs> yani gerçekten döveyim mi şunu ha? Döveyim mi lan seni? <laughs> Ya. Ama ben neden dövemiyorum? Ne? Bot. Ha, bunlar bot mu? Ben dövemiyorum. Ne? iki yüz altmış yedi iki yüz altmış yedi artıyor. Aynen, tamam. Bir dakika. Şöyle burada ne yapıyorduk? Ha, aa, şimdi anladım. Wow, iki yüz altmış yedi, iki yüz altmış yedi. Çok iyi. bir K aldık. Ben bu oyunu hatırlıyorum arkadaşlar ya. Yerken de biraz gezeceğim. Aa, Squid Egg. Nasıl ya? Aa, Robux'la mı bunlar? YouTuber Egg. YouTuber Egg. YouTuber Egg'e söz vermeyeyim ama alabilirim belki. Aa, çok tatlı Valentine's Egg işte. Şundan alacağım, biraz daha param olsun. Ay, çok tatlı, baksanıza pandaya. Yalnız büyüdükçe pet de büyüyor sanırım. Ve dört nokta yedi, dört nokta sekiz. Güzel. Shell dedim. yirmi K. Üf. <laughs> Üf. Şimdi alıyorum. Aldım. Ve ne çıkıyor? Aa, çok tatlı. Nerede benim panda? Pet. Evet. Gel buraya, equip. Evet. Sen de yiyecek misin? Aa, bu A arttırıyor. Shell dedim. Sat dedim. Hayır, şeyi alamıyor muyuz? Yiyeceğimizi değiştiremiyor muyuz? Şu an ben bunları geçmiştim, hatırlıyorum. Şunu mu yemem gerekiyor şu an? yetmiş bir K'ymış ama. Bu, bu ne sandı? üç milyon. Tamam, ben şu anlık bunu alabilirim. yetmiş bir K. Ama biraz daha yedikten sonra tabii. iki, üç, dört K direkt zaten sat. Bir şey diyeceğim, ben burada üç milyonu rahat biriktiririm gibi geliyor ama. Bilmiyorum ki. Bilmiyorum ki ya, evet. Tamam, biraz daha azıcık daha biriktireyim. Bu arada çok iyiymiş pet ya. Ben böyle olacak mı istedim, hepsinden alırım. Evet, bu ne? Bu ne kadar? üç dokuz şey. iki K, şu daha iyi, tamam. Shell dedim, yine sattım. Wow. Ve Tamam, yine sattım. Sondu bu satışım ve şimdi şunu hangisine kadar gücümüz yetiyor ki? Buna yetmiyor. O zaman şunu alalım. Buy dedim. Aldım. Bu ne peki? Dondurma. Oo, öyle bir. <laughs> Direkt. Hadi. İki işte oluyor ya. Evet, hadi bakalım. Kapat kapat. Ben buradan şey yaparım. Aa, panda da büyüyor. İyi izleyin. Pandaya iyi bakın. Gözü çıkıyor hatta pandanın. Bakın gözü çıkmış. Evet, neyse. Şunu nasıl arttırıyorduk? Bunu bakalım. İstemiyorum. Parayı, parayı değil de şu şeyi arttırmak istiyorum. Bu ne? Ha, Robux olarak mı? Aa, bir dakika ama. Ha, ben şeyi şunu yiyeceği mi? Yiyecek oluyor sanırım. In foods. Evet ama e, bu ne? Yum. Aa, çok güzel. Shell dedim, sat dedim. dört yüz elli k, tamam, yenisini alalım. Şuna, aa, çok ufak daha ihtiyacım var. Sat. Hadi. Dalga geçiyor bunlar benimle değil mi? Evet, zam gelir, aldım ya, zam gelir. Evet, hadi. Bayağı iyi ya. Shop diyorum. Aa tamam, bu mu? Evet, D N A, D N A almamız gerekiyor. Şu Yellow Cat D N A. <laughs> Ne? <laughs> Ee, anlamadım. Tamam işte ya, alırım. Bayağı bir şey yapayım da. Çok iyi. Evet, sat dedim. Ve evet, şöyle. Çok iyi ya gerçekten arkadaşlar. Ben de acaba hangi D N A var? Bu arada dediğim gibi sizin Roblox'ta en sevdiğiniz oyunu ne yazıyorsunuz? Abla merhaba, aboneyim sana abla, seni çok seviyorum. Ya çok tatlı. <laughs> Şimdi. Evet, ben de sizi seviyorum arkadaşlar. Bunu zaten bildiğinizi düşünüyorum. Bilmeyen yoktur herhalde. Bazıları sevmiyorsun diye alınganlık yapıyor ama sevmesem neden video atayım?
Değil mi? <laughs> Neden video atayım sevmesem? Evet şimdi şöyle. yüz doksan beş, üç yüz otuz, şunu alacağım. bir milyon. Aynen bir milyona, bir nokta yedi milyona bunu alacağım. Hadi bakayım. dört yüz yirmi üç K. Güzel. dört yüz altmış bir K. Çok iyi. dört yüz doksan dokuz K. Şaka gibi. beş yüz otuz yedi K. beş yüz yetmiş beş K. altı yüz on üç hadi. Aa! Ve evet. Evet. Şimdi şöyle sattım. Hadi ama ya neden yükselmiyor daha fazla? sekiz yüz on dört bin. Güzel. Evet abla video mu diyor? Evet. Evet. Şimdi. Ya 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 ya. Ya koçum benim, ortasının benim. <laughs> dokuz yüz yirmi sekiz K. <laughs> Şimdi. bir milyon yaşasın. bir nokta bir milyon. Şöyle yapsam nasıl olur? bir nokta iki milyon. Evet. Bakalım. bir nokta üç. Çok az kaldı. O D N A, D N A'yı alınca ne olacak ki? Şu yükselecek, onu biliyorum da. Onun o yükselince iyi de sonuncusuna gelmiş oluyorum zaten. Haksız mıyım arkadaşlar? bir nokta beş. Bayağı iyi. Şöyle bir nokta altı. Hadi son. bir nokta yedi nokta yedi yüz, yani tam bir nokta yedi yüz bin olsa bile kabul eder diye düşünüyorum. Evet, şimdi gidiyoruz. Ve aldım gitti. Aa, çok iyi. iki dört milyon ne? Ne kadar yükseleceğiz? Oo, bayağı dev gibi olduk ya. Şimdi ben gidiyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Oo, bayağı bir şey diyeceğim yalnız. Bayağı bir büyük oldum. <laughs> iki milyon. iki milyona nasıl getireyim? Yüzde bile olmuyor. O zaman yiyeceğimizi arttırmamız gerekiyor. elli bir K satsam ne kadar gelir? dört yüz on. Bayağı iyi ya. yüz bin K yesem ne kadar gelir? Evet, kabul edelim. Arkadaşlık yerim dolu değilse kabul ediliyor arkadaşlar istekleriniz. Arkadaşlık yerim doluysa bilemem tabii ki. Evet, otuz K.
Çok güzel gidiyoruz. Ye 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 ye. Yarasın tosunma. Şimdi. Tamam, en sonuncusu ne kadardı? Zaten bunu aldık. Food Ranks bu ne? Bunun ooo. Oo, bu ne? Şaka gibi ya. T D. Red Noob. Bu starter bir de. Starter. Starter'a bak. Çok kötü, alamam. Param yetmez. Gücüm yetmez. Food. Sandviç üç milyon. Tamam. Ben bunu biriktiririm. Evet. Aa. Evet. Şunu koyayım. O ne koyacak? Evet. Şimdi neredesin pandam? Evet, burada. Yaşasın, yaşasın. Şimdi bir milyona çıkar zaten. Hatta direkt üç milyona çıkarırım ben bunu. Şimdi şöyle bir dolaşalım mı arkadaşlar? Dünyada bakalım neler varmış. Biraz da ye ye değil mi? <laughs> Evet. Bakalım. Sugar. Bu ne? Sugar Rush. Aa, aa. Aa. <laughs> Bu ne? Bunu açabiliyor muyuz? Bunlar açılıyor muymuş ya? Benim haberim bile yoktu. Neyse, oraya gidene kadar arkadaşlar zaten bir yüz bin olur. Bekle bekle. Şunu da yapayım da. Ve evet, son olarak son olarak şunu da yapıyorum. Hemen. doksan bin oldu. doksan üç bin, doksan altı bin, doksan dokuz bin ve yüz bin. Güzel. Sattım gitti. Ne? bir milyon mu? Bunlar benimle dalga geçiyor gerçekten. Neyse, evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı katılmayı seviyorum. Hoşçakalın.